Kemal'e şimdi biraz pro play öğretelim.
Oy.
Ben kaçtım, size iyi yayınlar, görüşürüz.
Kemal, yayın açık değil mi sende?
Açık.
Bak sana hemen birkaç tane tip gösteriyorum.
Senin yayın.
Senin aynen. Senin yaptığın en büyük hataları göstereceğim. <clears throat>
Bakıyorum.
Hepinizde gördüğüm, bütün B B L ekibinde gördüğüm, Jurox, Eray'dır bilmem nedir. Eray gene biraz yapıyor da sen hiç yapmıyorsun onu. Şu hatayı yapıyorsunuz abi. Bir dakika. Heh. Bak şimdi. Ne yapıyorum? Ben mesela mid'e çıkıyorum. Ascent olduğunu düşün buranın. Tamam mı?
Tamam.
Mid'e çıkacağım değil mi? Adam mesela şurada falan. Şurada falan. Siz genelde şöyle çıkıyorsunuz direkt bak. Şöyle çıkıyorsunuz. Duruyorsunuz, ateş etme. Normalde böyle yerlerde her zaman bak şöyle strafe peek var bak. Hafif hafif. Böyle böyle peeklersin. Yani bunun en iyi Ascent'te anlatırım bu arada. Poligon'da değil de Ascent'e gireceğim. Özel oyun.
Gönder bana da. Birlikte giremiyoruz mu o boş map'e?
İyiler açık. Gel.
Söyleyeyim mi? Eklediğiz bunda.
Söyle.
Ee, Glide
Evet.
on beş yirmi altı. Ben seviyorum da çağrıyı baya.
on beş yirmi altı. Tamam, attım. Gel bakayım. Join ne edebilirsin bana?
Nerede? Yok.
Tamam, sen kur özel oyun. Ben sana gireyim. Açık yap grubunu.
Açtım.
Heh, tamam. Ee, şey yap.
Ben grubu sana nasıl veriyorum?
Veremezsin. Hilelere izin ver yap. Başlat. Fark etmez. Aynen. Gel gel, saldıranlara gel.
Hilelere izin verme.
Evet, hilelere izin ver bak seçeneklerde.
Heh, tamam.
Başlat. Al bir şey lokla.
Of, full D L C lan çar. Her şey açık.
The Sam Uncle kırk sekizinci ayın kutlu olsun. Eyvallah. Rankane altı aydır. Çok teşekkürler. Marcelo üçüncü ayın kutlu olsun abi. Full D L C.
Bu ne K W W'ymuş arkadaş?
Aman diyeyim kenarlara dikkat et.
Ferit'te miyiz, Ahmet'te miyiz belli değil arkadaş.
Düşerseniz yakalayabilir miyim bilmiyorum.
Niye abi? Ahmet patentli K W mu?
Ama denerim tabii, o başka.
K W gl- global emote amına koyayım. Senelerdir atılıyor benim chatimde. Baba şimdi.
E
Bekle.
para.
O, bekle açacağız amına koyayım ya.
Ultim hazır.
Şöyle açalım. Tamam mı? Ee, oyun sonu evresi. Hah. Dur.
Son otuz saniye.
Tamam.
Ucuzcu.
Tamam.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Şöyle bir daha oyun sonu evresi diyelim.
Yürüyün.
Gel abi. Şimdi peeklerden şöyle çıkışlardan ilkini gösteriyorum Kemal. Şu abi. Bu genelde böyle gir çık. Buna e, jiggle deniyor. Jiggle peek. Anladım. Hem ateş de edebiliyorsun hem de sürekli jiggle'lıyorsun. Yani adama böyle saniyelik görünüyorsun. Bu genelde mesela site'e kurdun bombayı.
Tamam.
E, bir yere bakmak istiyorsun hafiften. Şöyle hafiften böyle yaparsın ama bunu çok da yapmazsın. Çünkü adam oraya atar spreyi, vurur seni her türlü. Headshot'ını atar. En yapmaman gereken peek'i gösteriyorum. Şu. Böyle bir peek yok abi.
Biz bunu çok yapıyoruz işte.
Bunu bak yaptığın anda adam seni önce görüyor.
Şöyle çok yapıyoruz.
Adam her türlü bak mesela geç şuraya.
Burası.
Geç şuraya. Bak şimdi. Gördün mü beni? Görüyor musun beni şu an?
Yok.
Şu an görüyor musun?
Görmüyorum. Yok.
Gördüğün zaman söyle beni. Oğlum mal mısın?
He, duvarın duvarın arkasındayım.
Orada tabii görmez. <laughs> Hayır, duvarın arkasında olmuş. Şurada bana bak ya. Şuradan burayı kes.
Tamam bakıyorum.
Buradan adam çıkacakmış olarak varsay. Tamam mı? Ben sana peekleyeceğim.
Tamam.
<laughs> Duvarın arkasında görmüyorum diyor amına koyayım.
Son otuz saniye.
E, duvarına burada dur dedin, görüyor musun dedin amına koyayım.
Gör <laughs> Görüyor musun?
Yo. Gördüm, kolun dirseğini gördüm şuradan.
Ha, ben seni görmüyorum mesela şu an.
Nasıl görmüyorsun ya?
Ben seni görmüyorum. Ben hala seni görmüyorum bak. Sen beni görüyorsun ama. Dur parça açma.
Hala bak neredeyim bir baksana.
Evet işte bak şu an gördüm ben seni. Şu an.
Dur bakayım, sen beni görüyor musun?
Yap, ben bakıyorum şu an. Yap. Şu an gördüm ben seni. Ama duvarın dibinden çıkıyorsun.
Gördün mü?
Bir dakika. Öncelikle şunu bilmen lazım. O bu oyunda bunu Paint'ten anlatman lazım. Yayına. Bu sadece bu oyunla alakalı değil. E, bütün F P S oyunlarda angle advantage denilen bir şey var. Açı avantajı. Şöyle bir yer düşün, tamam mı? Şurada şöyle bir duvar var. Tamam mı? Buradan X kişisi bu sensin.
Tamam.
Şöyle burayı kesiyorsun, tamam mı? Burada da bir adam var.
Tamam.
Y kişisi. Buradan da bu adam burayı kesiyor. Bu adamın görebileceği miktar, yani maksimum yer şurasıdır. Ama sen daha uzaktan oyuncu olduğun için, uzaktan baktığın için buraya peekledi. Bu adam yakından mesela duvar hemen dibinde ya.
Aynen.
Yakın yerden peekliyor. O yüzden daha kısıtlı bir alan görüyor. Yani bu adam seni daha önce görüyor. X adamı. Y'yi daha önce görüyor. Buradan ne anladın?
Oyuna dön.
Nvidia refleksi açacağız.
Senin a**ına koyayım. Bekle, anlatacağım.
İlk başta Nvidia refleksi açacağız.
Bekle.
Doğru değil mi?
Geç baba şuraya.
Burası.
Geç şuraya.
Burası.
Oyuna dön.
Dur şunları kapatayım. Açık takviye. Heh.
Nvidia refleksi zaten açacağım. Geç şuraya, geç şuraya. Heh. Hayır ya, şuraya şuraya amına koyayım.
Burası.
Şuradan buraya bakıyorsun, tamam, beni peekliyorsun. Koydum cross'unu, bekliyorsun.
Tamam.
Bak şimdi.
Koydum.
Gördün mü beni?
Gördüm. Gördüm.
Ben seni hala görmüyorum. İşte bundan bahsediyorum. Ben çünkü duvara daha yakınım. Tamam mı? Daha benim açım daha kısıtlı. Sen uzakta olduğun için her zaman uzaktan her tarafı açın daha...
Bir de gerekeni yap.
Ne, ne yapayım?
Gerekeni.
O ne demek?
Yani gereken hareketi yap.
Ben buradaysam mı?
He. Ben buradayım.
Ben buradaysam...
Sana seni kesiyorum buradan.
Abi ben, ben buradaysam zaten dezavantajlıyım baştan. Aşkım teşekkür ederim. Şuraya koy, ben alırım bebeğim. Buradan yapmam gereken şöyle shoulder falan atmam lazım sana. Hafiften bakmam lazım. Yerini anlamam lazım. Ondan sonra Ferrari peek atmam lazım.
Anladım.
Anladın mı?
Daha hızlı hareketlerle belki öyle.
Tabi tabi. Movement çok önemli abi. Gel mi de? Gel mi de? Bak şimdi. Buradan şimdi şuradan çıkıyorsun. Hani buradan B çıkışı biliyorsun. B-Link çıkışını.
Aynen.
Mid'e, mid'de smoke'un yok.
Burası.
Tamam mı? Sen burayı nasıl peeklersin?
Tamam.
Mid'e nasıl bakarsın?
Ben burayı nasıl piklerim? Tamam, şimdi izle.
Evet. Yap bakalım.
Tık tık sen buna vurdun almak için. Aldım geçtim.
Ya hayır. Ya abi Killjoy değilsin amına koyayım, tamam mı?
Anladın mı?
Killjoy değilsin. Normal hiçbir şeyin skill'in yok. Peek'te sadece neler yapıyorsun ama sirke çevirdin ya. Normal peek'te sadece silah var.
Bu amına kodumun oyun skill niye koydular o zaman sadece silahla oynayacaksın.
Ya yok aga yok, zor durumdasın ya. Sadece silahla peekliyorsun şu an.
Ultim var mı?
Ya yok hiçbir şeyin la, peekle.
Tamam. Shift'le geldim. Sen beni duymuyorsun şu an.
Evet. Sen de benim yerimi bilmiyorsun. Peekle.
Tamam.
Öldün amına koyayım. Niye sırtın dönük çıkıyorsun bana?
E tamam işte. E, orada adam vardır diye hep ondan ölüyorum işte. Hata sormadın mı sen? Hata sordun. Ben ilk mesela burada adam duyduysam buraya bakarak çıkıyorum. Burada öldürüyor beni amına koyayım mesela.
Ya baba bakma ya. Sen burada adam olduğunu biliyorsun oğlum işte. Buraya bakarak çıkacaksın.
Ha bildiğim halde. Tamam bildiğim halde tamam.
Evet, bildiğin halde.
Yapıyorum.
Yap. <laughs> Oğlum sen salak mısın ya?
Anladın mı? Shoulder peek yaptım bıçakla.
Ya oğlum bunları maçta yapmıyorsun. Böyle bir şey yapmıyorsun. Shoulder peek ne ya? Tamam, güzel shoulder peek attın bu arada. Gerçekten beni gördün. Nerede olduğumu da. Bunları yaptığını bir kere bile görmedim ben senin.
Kim yapmıyor ya? Sen benim son oyunlarımı izledin mi?
Bekle. Bekle, ben karşı takıma da geçiyorum. Baba.
Tamam, beni görmüyorsun değil mi şu anda? Tamam, yap oyununu hadi.
Görmüyorum. Tamam.
Ucuzcu.
Anladın mı?
<laughs> Gözü kapalı bile hallederdim.
Öyle bir peek yok Kemal.
Tamam anladım. Şimdi gerçeğini yapayım.
Gösteriyorum şimdi nasıl peekleyeceğini. Gel. Neredesin?
Sen geç şimdi oraya.
Sen geç şuraya.
Burası.
E bir kaldır.
Neyi kaldırayım oğlum? Gelsene. Ha, doğmadın mı?
Oğlum yatıyorum yerde yatıyorum.
<laughs> Dur tamam.
Güzel. Her şey tıkırında gitti. Yine aynen dalalım.
Geldin mi?
Hızlı ol.
Dur geliyorum.
Gel. Geç abi mide.
Vurma ha. Çıkıyorum.
Vurmayacağım vurmayacağım. Geç oraya.
Burası.
Otomatik yeniden doğmayı açayım dur. Nerede? Heh. Ben mid, midde senin nerede olduğunu görmüyorum şu anda. Bak yayından da bir anda bak. Koy aim'i cross'u bir yere. Yayından da bir anda bak nasıl peeklediğimi.
Tamam.
Bak, hayır hayır oraya geçme. En sola geç mesela, şuraya geç.
Burası.
Bak önce katman katman abi. Önce burayı peekledim, tamam mı? Sonra burayı. Sonra burayı.
He. Tık diye orada zaten görüyor oldun.
Sonra burayı. Yavaş yavaş, yavaş yavaş abi. Clear'leye clear'leye. Yani hepsini bir line olarak düşün. Temizliyorum. Devam ediyorum. Seni gördüm, vurdum. Devam ediyorum. Gibi. Yani böyle direkt peeklemek yerine, çünkü mid'e çıkarken direkt bütün etrafı görmek <clears throat> biraz dezavantajlı.
Tamam anladım.
Ama böyle biraz daha clutch round'daysan, bir ve iki isen falan ve mid'de adam olduğuna eminsen yavaş yavaş böyle A D A D. A D'yi bol bol kullanacaksın abi bu oyunda.
Tamam okey.
Bunu anladın.
Anladım.
Shoulder peek'i biliyorsun zaten.
Onu biliyorum.
Bu bıçakla yaparsan daha iyi olur.
Yatıyorum şu an hala.
Hani neredesin? Mid'e gelsene.
Yatıyorum yatıyorum.
Otomatik doğma açık. Sen de yapsana otomatik yeniden doğma açık hilelerden.
Heh.
Yap bakayım. Shoulder peek. Şuradan yap.
Burası.
Şuradan nasıl yapıyorum amına koyayım?
Oğlum şuradan şuradan.
Burası.
He şuradan.
Yap bana shoulder peek.
Bak şimdi.
Bir dakika, A P aldım.
Koydum.
Bir dakika, A P aldım.
Anladın mı?
Tamam. Yap bir daha.
He.
Shoulder peek. Çok gösteriyorsun kendine. Vururum ben seni bak.
E vur hadi bakalım.
Tamam, B short'ta A W P'yim. Sen bana shoulder atacaksın. Yap hadi.
Tamam. Ulan beş short ora mıydı?
<laughs>
<laughs>
A short abi. Aynen A short. Evet, yap shoulder'ını.
Skill'in var mı?
Yok, skill mikil yok.
Tamam.
Çok gösteriyorsun. Bir de onu zıplayarak yap genelde.
Allah.
Bak şu.
Ha. Tamam.
Yani bak olay ne biliyor musun? W'ye basıyorsun ya, zıpladın, hemen D ile mouse'u çeviriyorum. Hem D'ye basıyorum hem de mouse'u çeviriyorum. Ya- Veya buradayken A'ya basacağım. W'ye bastım, zıpladım, A'ya basıp mouse'u çeviriyorum.
Tamam. Tamam.
Zıpladım, A'ya basıp mouse'u çeviriyorum. Short için biraz daha tabii açı yapman lazım. Zaten bak bunu yaparken illa adamı ekranında görmene gerek yok. Radar, radarda gözüküyor direkt. Şunu yap, yapınca.
Tamam. Anladım.
Gibi. Direkt radarda gözüküyor. Bak mesela yap onu. Ben böyle mal gibi bekliyorum. Radara bak ama sadece onu yaparken. Yaptıktan sonra.
Tamam.
Gözüktü mü radarda soru işareti?
Yo. Gözüktü.
Ama ebenin amı kadar ortaya çıktın resmen. Bir daha yap. Heh, gözüktü mü?
Gözüktü. Evet.
İşte mesela mesela çok güzel bir en son yaptığın çok iyiydi.
Tamam.
O A W P'lere yapılıyor genelde. Ee, A W P adam bir yerden cross koyduysa hem mislesin diye shot'ını. Mesela ateş ettim, hop yaklaşık bir bir buçuk saniye casting'e girdim. Çık çık yapıyor ya A W P'yi. O sırada zaman kazanıyorsun.
Aha. O sırada bastım zaten.
Koyuyorsun cross'u. Aynen, ya basıyorsun ya da ko- koyuyorsun cross'u ya da devam ediyorsun.
Tamam.
Ya şu peek de yok mesela. Şunu da yapma. Şöyle çıkma. Mesela şurada adam olduğunu biliyorsan böyle çıkma abi shift'le.
Burası.
Şöyle çık bak. Gel buraya. Hızlı çık. Veya dediğim gibi çık. Şöyle şöyle çık. A D'yi kullanarak çık.
Anladım. Clear'lıya clear'lıya.
Aynen. Clear'lıya clear'lıya çık. Aynen.
Tamam.
Bir de bu oyun e, özellikle Vandal'san spray değil abi. Yani tap. üç dört mermi. Mesela adamı gördün.
Biliyorum biliyorum. Bunu öğrendim.
Adamı gördün. iki üç mermi attım. Sonra A'ya bastım, D'ye bastım. Yerimi değiştirdim ki adam beni vuramasın. Sonra devam ettim. Şu.
Aynen. Bunu artık zaten Vandal'ı mainledim ben.
Şu. Poligonda mesela şey yaparken, bot vururken böyle yap.
Tamam.
Sürekli hareket et aynı zamanda. E ben de çok sprey atıyorum.
Bunu mouse'a koydum.
O ya benim de yapmamam gerek.
Yasakmış o.
Ben de hatalı oynuyorum zaten bazen. Efendim?
Mouse'a koydum. Üç tane tıklamayı unutuyorum ya.
E
Mouse'un tuşuna koydum. O yasakmış, kaldırdım geri dün yayın.
yapma yapma. Makro oğlum o. Manyak mısın?
Yasakmış oğlum, onu söylesenize.
Yasak da ben bunu. Ne de mouse niye üç tane tıklayamıyorsun? Ne var amına koyayım?
Unutuyorum.
Aa bak. üç. Hah. Böyle alıştırma yapsan zaten yaparsın. Herif makro kullanıyormuş pezevenk ya. Oğlum ben yayınlarda bas bas bağırıyorum makro kullanmayın hiledir diye.
Hayır hayır. Kullandım. Ulan kendi kendime çözdüm. Ben makro ne onu bilmiyordum ki. Jurox dedi ki pezevenk kendi kendine makroyu bulmuş dedi. Hani ilk keşif de, anladın mı benim için?
Ha bir de şu A D S'i açma abi. Niye scope açıyorsun sağ tıkı?
Ne o?
Ya onu neden yapıyorsun? Yani adamı görüyorsun hemen, adamı görür görmez.
Bilmiyorum ki çok...
Ya flick'le beraber sağ tık açıyorsun.
Ama vuruyorum mesela scope açınca.
Ama vuruyorsun da mesela çok daha net vurursun. Bak bir sağ tıkla ateş et, bir de normal ateş et. Fire rate'in daha fazla.
Oğlum gözüm görmüyor. Gözüm kafasını görmüyor.
Daha ona bir şey diyemem. Ona nasıl alıştıysa öyle oynasın ya. Görmüyorsa harbi yapacak bir şey yok yani.
Adamın böyle mesela tam vuracağım ya mesela bak şimdi. Döndüm tık, anladın mı? Böyle yapıyorum.
Anladım anladım.
Ama mesela şöyle dönünce vurabiliyorum böyle.
Harbiden de vuruyorsun bu arada. Flicklerin tutuyor yani.
Evet işte şeyle vuruyorum.
Sova ile okları iki sektirme atmasın. Abi onu... O Kemal'in hastalığı ya.
İşte onu yapmayınca sikiyorlar sanki.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Ama bir şey diyeceğim bak. Killjoy oynamaya başladım Sova'dan ziyade. Ya bir maça girelim gel gör ya.
Hadi.
Sen benim Killjoy'um bir.
Dengem, dengem bozuluyor sana düşmem. Düşmem bakışına daha çok zor. Çok zor sana inanırım biliyorsun son kez yalanını anlat. Dengem, dengem bozuluyor sana düşmem. Düşmem bakışına daha çok zor. Çok zor sana inanırım biliyorsun son kez.